Bitti Reddit'imiz. Közde kumru dürüm. Vay. Vay.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün neredeyim?
Vay. Vay.
İskenderun'da yine anne evindeyim. Merhaba anne, nasılsın?
Oy İskenderun bir de.
Merhaba, sağ ol oğlum. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyisin?
Teşekkür ederim anne, sağ olasın. Bugün ne yapacağız arkadaşlar?
Burada şizo olsa anne Hatay derdi ha.
Közde kumru dürüm yapacağız. Köz ateşinde böyle lezzetli olacak, muazzam bir şey olacak.
O nereye gitti lan?
Başta ne yapıyorum? En son tadım yaptıracağım tabii anneme.
Bak.
Başta ne yapalım? Mangalı yakmakla başlayalım işe. Evet, mangalımızı kurduk. Şöyle kömürlerimizden alıyoruz. Mangalın içerisine aktarıyoruz. Evet, boldan boldan ekleyeceğiz. Elimizi korkak alıştırmayacağız.
Ah lan şizo da gitti lan chat.
Burada portakal ağacının kömüründen kullandım arkadaşlar. Ve kömürlere jelle şöyle bir banyo yaptırıyoruz ki rahat bir şekilde yansın arkadaşlar.
Bu ne lan?
Şöyle iyice
Deterjan sıktı oğlum kömüre.
besledik onu ve bunu ateşe verebiliriz artık.
Uyuşturucu.
Şöyle kendi haline bırakacağım. Bir parça kendi içerisinde yansın. Sonra yelleme işlemini yapabiliriz.
Kömür kömür jeli he.
Evet, kömüre böyle coşkuyu veriyoruz. Ufaktan ufaktan alev aldı. Birazdan ne yapacağız? Son halini göstereceğim arkadaşlar. İyice bir alev aldıktan sonra. Közümüz hazır.
Of.
Şimdi malzemeleri doğramaya geçiyoruz.
Ne diyorsun ya?
Evet, sucuğumuzu tutuyoruz. Şu dış kısmından biraz ne yapmak lazım?
Ne diyorsun ya?
Onu ayırmak lazım arkadaşlar.
Adam mangal yaptı lan, işi büyüttü adam ha.
Yani başta hatta şunu bir ikiye bölelim. Ardından onu şöyle tutuyorum.
<clears throat>
Pijamasını şöyle çıkarıyorum hepsini.
Pijama.
Evet, şöyle rahatlıkla onu çıkarabilirsin, görüyor musun? Mis gibi oldu.
Sucuk da sucuk ha.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunda yapmanız gereken şey çok basit. Şöyle bölüyorsun. Ardından şöyle tutuyorsun.
Sucuk da sucuk ha.
Yine ikiye bölüyorsun. Aynen bu şekilde kullanacağım. Biraz daha ufalayabilirim aslında ve hepsini bunun gibi yapıyorum.
Of.
Evet, kaşarı dediğim gibi hangi incelikte doğramak istersen o şekilde doğrayabilirsin.
Efes'i ince ince, Efes'i ince ince yap abi.
Ben kendime göre doğrayacağım. Şöyle hepsinin üzerine üzerine gidiyorum.
Böyle sucuk soyan erkekler bana yazsın.
Ve bunları bu şekilde doğramaya devam ediyorum.
Oh.
Elimde bir de şöyle dört adet tatlı mı tatlı, şirin mi şirin sosislerim var. Sosislere ne yapacağım? Şöyle üzerine çizikler atıyorum. Hem içi bir parça daha iyi pişmiş olacak hem de görüntüsü muazzam olacak arkadaşlar.
Ne kadar şirin sosislersiniz lan siz manyaklar.
Çeviriyorum. Diğer taraflarına
Ne alaka lan?
Abi öyle değil ya.
Seviyor oğlum işte sosisleri.
da aynı şekilde böyle çizikler atıyorum. Sosislerin de işlemi tamam. Şimdi de ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle üç adet patatesim var.
Patates.
Bunları soğuk soğana çevirdim.
Sabah akşam patates.
Burada yapmanız gereken şey çok basit. Suda bekletin kararma yapmasın diye. Şöyle patatesimi alıyorum. Başta şöyle ikiye bölüyorum. Bir daha bölüyorum. Bir tanesini şöyle tutarsın. Ardından şöyle ufak ufak parçalara ayırırsın.
Tak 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 tak. Ben nasıl yapıyorum biliyor musun?
Kızartma
Ta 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 tak diye mesela ben de şey.
yapacağız arkadaşlar bunları. Tüm patatesleri de aynı şekilde doğruyorum.
Ben de öyle skill'ler var ya.
Evet, tüm patateslerimizi doğradık.
Bro bir yemek yayını yapıp
Bir
Ardından bunların
ya.
sonra en son ne zaman girdim mutfağa?
banyosunu neyle yaptırırsın? Şöyle tuzlu bir suyla yaptırırsın.
Ne zaman girdin bro?
Soğuk su olması gerekiyor.
Büyük ihtimalle dört sene önce falan.
İyice masajını yap. Kenarda bir on dakika beklesin.
<laughs> Ya.
Daha sonra bunları kurutup ne yapacağız?
Bir dört sene olmuştur rahat.
Kızartma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz bizi beklerken biz boş mu
Onda da makarna yapıp çıktım amına koyayım.
Senin şimdi yemek sepetinde beş yüz bin puan olmuştur amına koyayım.
duruyoruz? Kesinlikle hayır. Şöyle közlerimizi bir iyice bir yayalım. Yağımızı iyice kızdırmamız gerekiyor.
Sana ne lan?
He.
Tencereyi közmatiğe ekliyoruz. İyice bir yer ettiriyoruz onu.
Vuruyor ya bir de tencereyi de.
İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyoruz. Elimizi burada korkak alıştırmayacağız arkadaşlar. Boldan boldan böyle boca edin içerisine.
Ataşehir'de muhtar olmak da zor ha.
Evet, şöyle elimde mis kokulu bir bez var. Şöyle zemine ekledim. Patateslerim beni bekliyor. Fazla suyunu süzdükten sonra şöyle üzerlerine yayıyorum. Hepsini bu şekilde yaymam gerekecek. Üst üste gelmemesine özen gösterin.
Ne yapıyor bu da chat? Bu ne yapıyordu?
Hepsini zemine ekledim. Başka bir mis kokulu bezle üzerini kapatıp şöyle onları iyice kuruluyorum.
Söyleyin hemen, bu ne yapıyordu? He, Hatay izleyenler bilir bunu sadece.
Banyosunu yaptırdık. İyice kuruladıktan sonra yağımı kontrol edeceğim. Eğer yeterince kızmışsa ne yapacağız?
Cu mu?
Artık bunları pişirebiliriz. Evet, şöyle bir kontrol ediyorum. Kaldırıyorum. Evet, patateslerim kupkuru olmuş. Bunları şöyle tutuyorum. Ayrı bir kaba alacağım. Artık pişirmeye geçiyorum. Yağın kızıp kızmadığını nereden anlarsın? Şöyle bir tanesini batırırsın. Yeterince köpüklenme varsa yağın bana diyor ki burada artık patatesleri bana verebilirsin.
Ya verebilirsin diyor.
Ben de onu kırmıyorum. Başta az bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Böyle hepsini yavaş yavaş ekleyeceğim içerisine.
Ya verebilirsin diyor.
Köpürmeleri görüyorsunuz. Mis gibi kızaracak.
Adam mangalda patates yaptı lan.
Böyle közde patates yiyeceğiz. Patateslerin hepsini ekledik. Ara ara onlara ne yaparsın? Şöyle bir iki tur attırırsın. Üst üste binmesin. Her tarafa yayarsın ve pişmesini beklersin artık bu şekilde. Evet, patatesler pişene kadar biz de ne yapıyoruz? Yine boş durmuyoruz arkadaşlar. Bir yanda sucuklarımızı ekleyeceğiz. Diğer taraftan da sosislerimizi ekleyeceğiz. Pişmeye hazır edeceğiz onları.
Bir şey diyeceğim, bu patates yine tencerede yapmış oluyor mantık olarak.
Zaten orada yapılıyor.
Hayır, ocakta da yapsa aynı tat gelmeyecek miydi?
Yo bro.
Şimdi sen tavuğu tencereyle mangalda yapınca farklı bir tat almıyor musun?
Niye? Lan gerizekalı, ne alakası var? Pişiren yine tencere.
İşte te-
O kızartıyor mal. Ay tencere kızartıyor.
Lan biri közde pişiyor, biri ateşte pişiyor. Çakal.
Lan salak, yağın içinde, yağın içinde bu patates.
E tamam, bir tane yağ köz kızartıyor, bir tane yağ ateş kızartıyor.
Bak kızartıyor diyor, pişiriyor demiyor, anladın mı?
Ha.
Allah Allah. Oğlum bir fark yok ki. Ateş pişiriyor.
Aslında mantıklı yani.
Koku girmiyor ki içine yine.
İkisi de sıcak amına koyayım.
Bak bunların tencereden daha iyi olma sebebi böyle bir şeyle, adını unuttum şimdi bunun. Direkt kömür ateşinde pişmeleri.
Psikolojik ya büyük ihtimal.
Bunlar direkt kömür ateşinde pişiyor. Ama o yine yağın içinde pişiyor. Ona sadece ateş veriyor yani. Isı veriyor ona sadece.
Şimdi bir şey diyeceğim, sen Müslüman mısın?
Mangal telinde piştiği için bu doğru şeyini alıyor. Tadını alıyor. Haklıyım.
Adam dedi ki bak közde kahve dedi. İkisi de cezvede oluyor dedi. Amçık dedi. Ama közde kahve dedi daha iyi oluyor dedi.
Közde kahve dedi. Amçık dedi.
He dedi.
Hepsini böyle sırasıyla böyle asker gibi diziyorum.
Doğru söylüyor. O da haklı. Ben de haklıyım ama.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini dizdim. Şimdi patateslerin pişmesini bekliyorum. Daha sonra bunları pişirmeye geçeceğim. Evet arkadaşlar,
Közde çay ile ateşte çay aynı mı? Lan köz su mu lan köz? Köz su mu? Köz de ateş.
Ya sen semaver çayla ocak çayını bir mi tutuyorsun şimdi amına koyayım ha?
Köz de ateş amına koyayım.
Arkadaşlar patateslerimiz pişti. Şuna bakın ya. Çıtır çıtır mis gibi fazla yağını süzüyorum ve peçetenin üzerine alıyorum.
Biri de aradan şey diyor. Tek yerim orayı var ya.
Hepsini bu şekilde çıkaracağım. Birazdan sucuk ve sosislerimle ilgileneceğim. Şunların güzelliğine bak.
Ama güzel olmuş gibi ha bu da, değil mi?
Evet, dediğim gibi şimdi de ne yapıyoruz? Sucuğumuzla sosisimizi ekliyoruz.
Evet.
Bunlar da ağır ağır pişsin.
Kızartma patates.
Böyle mis kokular eşliğinde.
Patates yani.
Bak bu işte güzel olur.
Daha sonra çıkaracağız arkadaşlar. Diğer aşamaya geçeceğiz. Evet, şöyle bir çevirelim arkadaşlar.
Telefonumu mu çıkarayım?
Nar gibi
Ben niye niye telefonumu çıkarıyorum amına koyayım? Benim telefonum bu abi. Çekilişte çıktı da.
kızardı. Şuna bakın ya. Çok güzel. Diğer tarafında pişireceğim artık. Diğer aşamaya geçeceğim.
Bak diyor ki közdeki dereceyle ocaktaki ateşin derece
Evet, bir yandan da şöyle jambonlarım var.
Of
Normalde bunlar
farkı ve pişme
of of of.
pişirilmez ama hafiften bir ısıyı
Ha ne diyor Efe söyle.
Közdeki dereceyle ocaktaki ateşin derece farkı ve pişme süresi farklı olduğundan dolayı dinlene dinlene farklı sürelerde pişme süresi var. Közde Jrokez Y T V.
Anladım, teşekkür ettiğimi söyle o arkadaşa.
Eyvallah.
görsün istiyorum. Üzerlerine ekliyorum. Aynı şekilde salamlarım da var şöyle. Onları da bir kenarlara alalım. Hafiften böyle bir ısınsınlar. Şöyle ekledim bunların hepsini de. Birazdan kaldıracağım. Evet, dediğim gibi salamlar ve jambon da o köz tadını alsın istedim ve istediğim şeye geldi.
Salama niye Antep fıstığı atıyorlar?
Artık kaldırıyorum bunları. Artık dürümleme aşamasına geçeceğiz.
Değil.
Evet, gördüğünüz gibi tabaklama işlemini de yaptım.
Urfa işte oğlum.
İstiyorsan bir yakından çek şöyle.
Of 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 of.
Şunlara bakın ya. Çok güzel piştiler. Mis gibi de koktu arkadaşlar.
Sosis yanmış lan.
Ha siktir, ha siktir.
Şimdi biberleri bir ne yapalım? Bir mangala atalım.
Of Şizo menüye bak, Şizo menüye bak.
Ananı avradını.
Bunlar da bir közlensin.
Kanka yemin ederim ölene kadar yerim bu menüyü.
Bu arada ben ekmek arası yapmaya
Kanka şu
Ölene kadar.
başlayacağım. Böyle direkt gelişi güzel atıyorum.
menüye bak kanka. Of bir de
Bak bir
Bunlar da közlene dursun.
biber attı.
gün artık başka bir şey istiyorum dersem orospu çocuğun önünde gideneyim kanka.
Biberler közlenene kadar biz de
Ha biber yemem.
sosisleri ve sucuğu ne yapıyoruz? Şöyle ufak parçalara ayırıyoruz.
Biberi yiyorum değil mi?
Hepsini ufak parçalara ayıralım ki rahat bir şekilde, homojen bir şekilde tüm ekmeğin
Kanka bunu ayırma parçaya ya. Eser abi. Eser abiye kanka dedim mi? Eser abi.
Hatay abi amına koyayım. Hatay abi kanka ya.
Lan Eser abinin annesini gördük ha başlangıçta.
Ya bana ne Hatay abi oğlum, Eser kim amına koyayım ya?
Oğlum adamın adı Eser, Eser adamın adı.
Lan gerizekalı, kanalın adı Hatay Sandık İçi amına koyayım.
E tamam adı da Eser. Benim kanalımın adı Jrokez.
Orospu çocuğu adamın adı Hatay, soyadı.
Benim kanalımın adı Jrokez Fıtı.
Lan adamın
A- adım da Jrokez mu amına koyayım?
Evet. E biz sana Jrokez diyoruz.
adamın değil mi amına koyayım?
Evet, hep Jrokez diyoruz ya sana.
Jrokez değil mi amına koyayım senin adın?
Jrokez diyoruz.
<laughs> Sen, sen Jrokez değil misin amına? Kimsin lan sen amına koyayım?
Oğuzhan'ım oğlum. Oğuzhan adım.
Oğuzhan kim kanka amına koyayım?
Oğuzhan kim amına koyayım?
Eray var, o mu acaba? Onunla karıştırmış olabilir mi?
<laughs> Ya o da Rahet Moz kanka.
Bilmiyorum. O da rahat mısın? Bir yer öyle değil amına koyayım.
Vay be.
İkisi eyle kanka.
Şizo ne yapıyor kanka, nasıl gidiyor?
Kanka salamları gördüm direkt damladım amına koyayım.
Kanka çok güzel menü değil mi? Ben burada en çok neyi yerim biliyor musun?
Sucuk.
Sucuk kanka.
Ekmeği alacaksın, sucuğu koyacaksın.
Sucuk kanka.
Üzerine kanka tuzunu, acı biberini koyacaksın.
Of.
Eğer seviyorsan biberini koyacaksın.
Bak yanına salatayı söylüyorum bak.
Yanına salata söyle.
Soğan, domates, başka hiçbir şey yok. Limon, pul biber.
Üf. Peki soğan karamelize mi?
Hayır, normal soğan.
Üf.
Soğan, domates, limon, pul biber kanka.
Direkt kabuğuyla beraber.
Böyle elinle yoğuracağım böyle onu. Limonla pul biber hepsinin içine girecek. Azıcık tuz, azıcık tuz. Biraz daha pul biber, yoğurmaya devam.
Üf.
Sonra onun suyuna ekmek
Üf. Onun yağı akacak böyle kanka, böyle sarı sarı, böyle koyu sarı akacak.
Aa unuttum unuttum. Azıcık şizo, azıcık yağ kanka, azıcık.
Ağzının suyu aktı amına koyayım.
Azıcık mı? Kanka sucuğa da yağ sıkmazsın amına koyayım.
Hayır sucuğa değil kanka, şeye, salataya azıcık yağ.
Ha. Salataya konur. Nar ekşisi kanka, onu unuttun ama.
Lan Jrokez bizi mangala götür lan.
Oğlum ne olur lan.
Oğlum bir mangal yapmam var gibi Jrokez.
Kanka çok güzel ya, çok güzel kanka. Şizo gelsene İstanbul'a kanka.
Kanka sucuk ekmek yemin ederim peynir bir de. Karpuz.
Ya sen şu peyniri bir sal artık, sal şu peyniri bir.
<laughs>
Allah aşkına bir menünde de peynir olmasın ya.
Orospu daha yeni yedim ama peynir ekmek. Hatta ekmek değil.
Şizo bak İstanbul'a gel diyor kanka, mangala götürecek Şizo.
He. Kanka İstanbul'a gelecek param yok bu bir.
Lan ben kardeşimi getiririm lan.
İkincisi yok kanka İstanbul'a.
Ne kadar sen müsait olduğun tarih Şizo.
He.
Diğer ay bana geliyorsun kanka.
Has siktir harbi mi diyorsun?
Diğer ay bana geliyorsun.
Şizo bavuluna atlayayım mı lan Şizo?
Kameralı yayın açıyoruz seninle Şizo.
Has siktir. Benim kanalda senin evde.
Senin kanal orospu çocuğu ya. Tamam senin kanalda lan.
He, ne oldu?
<laughs>
Tamam senin kanalda.
Benim kanalda senin evde.
Sonra benim kanalda ama.
Tamam sonra da senin kanalda. Önce benim kanalda gösterelim kendimi bizi.
Tamam.
Ama ben ama ben maske takıyorum kanka.
Ama ondan sonra her gün ama ondan sonra her gün kamera açacaksın.
Ya Kanka ondan sonra her gün kamera açamam çünkü kamera için uygun yerim yok evde.
Ha. Tamam benim kanalda.
Jirox'un evinde açıyorsun oğlum.
Tamam senin kanalda kamera haftada bir gün geleyim kanka sana, haftada bir gün.
Tamam kanka Jirox'a gidersin. Ayda bir Jirox'a gidersin.
Haftada bir gün.
Haftada gel üç gün kal kanka bende üç gün.
Haftada üç gün kalmam kanka. Ma- maksimum iki gün kalırım kanka.
Ü, ben de üç gün. Tamam iki gün kal kanka bende.
Tamam bir gece iki gün.
Tamam bir gece iki gün.
Tamam bir gece iki gün kanka. Bunu
Oğlum üç gün yap ki, üç gün yap ki iki gün senin kanalda yayın, bir gün benim kanalda yayın, ikinci gün, üçüncü gün de gezeriz amına koyayım.
has siktir. Senin
Ben
Aynen.
şeyle Merso'yla.
mangal var mı?
Senin Merso'yla.
Mangal var mı?
Merso'yla senin.
Bak ekibi sayıyorum. Efes, Ahmet, Emir, sen, ben.
Ya Efes varsa ben gelmem bro.
Kanka bu ekip bu ekiple bu ekiple kanka hiçbir yere gidilmez amına.
Ne güzel mangal yaparız Jrokez.
Efes'i ben döverim amına koyayım.
Şizo Ankara'dan beni al la bavuluna koy beni. Ben sığarım.
Ben ben ben
Ahmet sen neredeydin?
Ben de Ankara'dayım.
ben Efes'i döverim amına koyayım.
E tamam oğlum, Şizo ile Ahmet aynı anda gelecek işte.
Sercan da var oğlum.
Sercan'ı niye almadın amına koydum.
Sercan sen
Sercan'ı niye
Kanka mangal
neredeydin?
almadın?
Sercan sen neredeydin?
yayını mı? Manavgat'ta oğlum.
Kanka Burak da gelsin mi lan? Burak da gelsin mi lan?
Oğlum Burak sen de gel lan. Kanka tamam da benim arabada yer yok o kadar.
Kanka Burak'ın yolu çok Gaziantep'te okur ya oğlum.
Maksimum beş kişi alabiliyorum ben.
Ben Şizo'nun kucağına
Kanka siktir et Burak kucak.
Kanka Doblo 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 kiralarız
otururum.
Kanka
rahatta kal.
Kucağımıza oturturuz Burak'ı amına koyayım.
beş kişi beş kişi maksimum beş kişi alabiliyorum.
Ahmet'i Ahmet'i bagaja koyarız oğlum.
Orospu çocuğu, ben Şizo'nun kucağına oturacağım.
Bir dakika orospu çocuğundan sonra virgül var mı?
Be, tabii ben de, ben de o zaman Jirox'un kucağına oturacağım. Direksiyonu ben kullanacağım, o gaza
Hayır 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 hayır.
E hayır.
Tamam ben bu arada ben bu arada bu plana okeyim bro.
Ya orospu çocuğundan sonra virgül var mı? Onu söylesene bana.
Eğer harbiden gelmek istiyorsanız diğer aya böyle bir şey ayarlayalım.
Ben de okuyayım, ben diyelim. Kucak kucağa planı.
Ben diğer ay İstanbul'a taşınıyorum.
Şimdi o kanka odadan çıktı ama.
Şizo?
<laughs> Odadan yok kanka.
Ya. Ya ben bunu nasıl plan yapayım ki amına koyayım ya. Ben bu çocukla ne planı yapayım ki kanka? Ben bu çocukla neyin planını yapayım ya? Nerede kalacaklar ya? Kardeşinde kalır amına koyayım. Kimin evi yoksa gelir bende uyur bro. Hayırdır kardeşlerimizi de sokakta mı yatıracağız amına koyayım? En kötü bir tane otel.
<laughs> Kanka günlük ev satışı şey yapılıyor burada, kiralanıyor elli lira.
O evleri kime veriyorlar biliyor musun sen?
Daha Ferit'le mangal yapamadık amına koyayım.
Sana bana veriyorlar oğlum.
Sincap tamam lan. Sincap gelecekse sen de gel kanka. Sen de geleceksin sen.
Kanka ama bu sosisten yapacağım, bu sosisten yapacağım Jrokez.
Kanka kendin pişir kendin yeye gideceğiz. Instagram'da da yayın amına koyayım.
Aa. O siktir.
Bu arada kesin olur ya. Gelin mi lan ne olur lan.
Aynen kanka kesin olur.
Oğlum Sincap ne olur gel lan Sincap. Oğlum gel lan kanka Sincap.
Her tarafına yayılsın. Evet, sosisler tamam.
Ekip fena oldu ya.
Bunu ayrı bir tabağa alacağım.
Oğlum bunu yapalım lan bu arada.
Şimdi sucuklar devreye girecek.
Emir.
Evet.
Kanka beni çağır, ben geleyim.
Şizo'yu ikna et diğer ay gelin bak. Şizo'yu ikna et diğer ay gelin. Sen zaten İstanbul'da değil misin?
Ben, ben gelirim. İstanbul'dayım.
Tamam.
Sucuğu
Tamam şuraya geliyor.
Diğer ay yapalım.
tutuyorum.
Biz de Berke ile geliyoruz. Dolduk ya. Oğlum dolduk ya. Lan durdurma, soğudu hepsi. Tamam.
Sıcacık şu an
Eylül'de İstanbul'dayım ben. Güzel. Sincap güzel.
arkadaşlar. Onu da şöyle ufak parçalara ayırıyorum.
Bir daha gelir Şizo o zaman.
Tüm sucukları bu şekilde yapacağım bu arada. Bu arada biberlerim de közlendi.
Of.
Çok güzel oldular. Bunları da çıkarıyorum.
Of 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 of.
Evet, sucuklar da tamam. Şimdi neyde sıra arkadaşlar? Jambon ve salamlarda sıra. Şöyle tutuyorum. Gelişi güzel. Bunları da tutarsın. Şöyle ince ince kesersin. Böyle jülyen şeklinde hepsini doğruyorum arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Aynı şekilde salamı da keseceğim. Yine bunu da şöyle bir toparlıyorum. Yine aynı şekilde şöyle üzerine üzerine gidiyorum hepsini. Bunlar da hazır. Bunları da bir kenara alalım. Evet, közlediğim biberlerin o dış
Bir günde bak şimdi aklıma geldi Efes. Böyle GameX fuarı falan oluyor ya. Alo.
Ee,
Ee, e,
Gist Mist oluyor
altta kanka
Efeler
böyle.
drone'ları çağırayım.
aşağıda aşağıda.
Gist Mist oluyor. GameX oluyor. O günde bütün modlar, şeyler falan oturup bir yerde yemek yiyelim amına koyayım.
Olur kanka ama Covid
Böyle ama bütün modlar falan böyle.
Ama ko- korona bitsin ya.
İzleyici de gelsin amına koyayım.
kabuğunu ayırdım.
kanka zaten Covid devam ederse o GameX
Şimdi de bunlarda
GameX falan.
yapmazlar zaten.
<laughs> Hayır o değil, o değil. GameX.
Game orası.
<laughs> Ona, ona da okeyim ben.
Hayır oğlum o değil, o değil ya. Şu şu. Şu şu. Şu lan şu. Bu o değil, o değil.
Efe ile bana keselim orada.
Sen ödeyeceksin değil mi?
Aa.
Modlar ödeyecek oğlum. O kadar maaş veriyoruz amına koyayım.
Nerede?
Ne şey kaç kaç para?
Lüks kuru yemiş kabul ediyorlar mı?
Konuları açmayalım arkadaşlar.
sıra. Bunları da ufak parçalara ayıracağım arkadaşlar.
Jrokez sen kolumu gördün mü la, attım o kadar çakal herif.
Hepsini bu şekilde kesiyorum. Evet, malzemelerin hepsi
Bakayım lan koluna. Çok mu iyi kolun?
Ha. Bilmem Ahmet'e sor.
Ben düştüm. Ben de attım ama kolumu ha. Benimkine de bakarsın.
Bu ne lan Efes? Bu ne oğlum?
Ha, bu bir de pumplanmamış hali. Ben bunu pumplayınca amına koyayım.
Ahmet de transparan.
Bu da benim paplanmamış hali.
<laughs> Salak.
Pap, paplanınca daha güzel oluyor yani.
Bu pamplanmamış hali mi?
E papsız.
Hayır hayır, Efes'e soruyorum.
He, bu pumplanmamış hali. Pumplanınca artıyor.
Oğlum Efes sen sporcu bir eleman mısın lan?
Lan yok, benim aktinim fazla salgılandığı için ben spora başlamadan önce de damarlıydım.
Ha.
Ar alttaki seccadeyi görüyor musun? Prim yaptım oradan da.
Helal olsun. Tamam.
Ayarladık.
Seccadeyi halı diye mi kullanıyorsun lan?
Hepsini pişirdim, doğradım.
Lan hayır lan.
Şöyle
Orada hep serili geldi. <laughs> Ya siktir git amına koyayım.
Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim.
Ya oğlum salak mısınız siz?
Efes inşallah öyle kullanmıyorsundur orospu çocuğu.
Ya.
Lan hayır oğlum.
İzliyorum ayağı üşüyor amına koyayım.
Benim hiçbir alakam yok. Benim hiçbir alakam yok. Benim evimde halı da yok.
A Ahmet söyledi, Ahmet söyledi.
Benim evimde halı da yok. Ben hiçbir şekilde e, bu konudan alakam olmadığı için e, direkt gidiyorum. E, tüm sorumlu Efes ve Ahmet'tir, haberiniz olsun.
Lan benim ne alakam var?
de var. Bu kebap ekmeği arkadaşlar.
Benim seccadem yok.
İncecik mis gibi. Şimdi artık ekmeğin arasına ekleyebiliriz
Tamam, o daha kötü oldu.
<laughs> O da kötü.
malzemeleri. Evet, sucuklarımdan şöyle tutuyorum. Böyle boldan boldan ekliyorum.
Ben bugün cumaya gittim ama.
Sen ne kadar eklemek istiyorsan o kadar eklersin.
Ee, ben de gittim göremedim, sen neredeydin?
Şöyle yayıyorum. Her tarafına gelsin.
Of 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 of.
Şimdi közlenmiş mis gibi sosislerimden şöyle ekliyorum. Bence arkadaşlar böyle sosis ve sucukta elinizi korkak alıştırmayın. Yani ne demek istiyorum? Kaliteli bir sucuk, kaliteli bir sosis kullanırsanız çok daha başarılı olur yapmış olduğunuz ürün.
Ne diyorsun ya?
Biraz jambon, biraz salam ekliyorum.
Ne diyorsun ya?
İsteğe bağlı, ister acı, ister tatlı közlenmiş biber, közde pişmiş patates kızartması, ne kadar eklersen o kadar ekle.
Bak.
Şöyle gelişi güzel ekledim. Bir parça da şöyle toparlıyorum onu. İki parça cheddar ve kaşar devreye girecek tabii. Şöyle kaşarlarımı da boylu boyunca ekliyorum. Bu kadar yeterli. En son üzerine bir parça ketçap, bir parça da ne yapıyoruz? Mayonezden ekleyeceğiz. Şöyle ooo. En son ne yaparsın? Şöyle tutarsın, elinle de böyle iç içe geçirirsin ve şöyle kapatırsın onu.
Baba biraz fazla olmadı mı ya?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tanesini yaptım.
Paşam ketçapları eliyle şey yapıyor ya, sıkıştırıyor.
Bunun gibi iki üç tane daha yapacağım. Daha sonra bunları pişireceğiz arkadaşlar. Ekmeği biraz çıtır hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, dört tane yaptım. Elimde şöyle tereyağı var.
Ay.
Tereyağıyla bunları ne yapıyoruz? Besliyoruz. Şöyle üzerlerine gezdiriyorum.
Tereyağı. Abi o fırça.
Şuna bakın, çok güzel olacak ya. Özellikle bu közle buluştuğunda var ya,
Abi ekmeği sarıya buladı lan.
Bu cheddar peyniri değil mi lan?
tadına doyum olmayacak resmen. Evet, şimdi bunu kapatalım.
Tereyağı oğlum.
Abi.
Hemen köze gidelim. Evet, şimdi dürümleri közle buluşturma anı şöyle ekliyorum ve artık o dış kısmının hafiften böyle
Sarı boya.
Bari
Badana fırçası amına.
çıtırlaşmasını bekliyorum.
badana boyası gibi.
Evet arkadaşlar, alt kısmını kontrol ettim. İyice kızardı. Şöyle tutuyorum. Şöyle göstereyim.
Of.
Şuna bakın ya, nar gibi kızardı. Mis gibi oldu da.
Of of of.
Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bunları tekrardan boya badana işlemine devam ediyoruz. Bu tarafında aynı şekilde şöyle bir tereyağını iyice bulayalım. İyice besleyelim onları. Şöyle hem çıtır çıtır hem daha lezzetli olacaktır. Bu şekilde bırakıyorum. Belki bir on beş yirmi saniye yine bu tarafını ateşe tutarım. Alt tarafını kontrol etmek için bir çevirmek istiyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle bir çevirelim. Oo, mis gibi olmuş. Şunun görüntüsüne bak ya, muazzam olmuş. Evet, iki tarafını da pişirdik. Şimdi kaldırıyoruz, artık tadım aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hepsini çıkardım, dizdim.
Kanka bu ne oldu Böyle ya.
Çok güzel gözüküyor. Bak şimdi ufak bir sunum yapalım, annemle tadıma geçeceğiz zaten. Şöyle bir tanesini kesmek istiyorum. Şöyle tutuyorum. Çıtır çıtır mis gibi. Şöyle şimdi tadıma geçebilirim. Evet, şöyle buzluğa atmış olduğumda bir bardağım var
Ben bunu yersem ıslaki borum tıkanır amına.
Ne içecek? Ne içecek? Sarı kola mı, siyah
Sarı, sarı kola.
Sarı kola, sarı kola.
kola mı, beyaz kola mı?
Sarı kola, sarı kola, sarı kola.
Ya siyah kola net bunun yanında ya.
Ayran. Ayran.
Bura, buram buram ayran kokuyor şu an bu yemek.
Sarı kola.
Ayran koktu şu an var ya her yer.
Haberiniz olsun. Buram buram ayran kokuyor.
İzlemiş.
Size hileli bir soru sordum. Ayran içecek net.
O zaman beyaz kola bu.
Net ayran.
var arkadaşlar. İçerisine şöyle siyah kola ekliyorum.
Coca-Cola Zero Sugar içecek.
Oo, yanında var ya efsane gidecektir bu. Evet, şöyle devam ediyorum.
Ha siktir, ne oldu?
Tamamını bir dolduralım.
Nereden baksan sarı.
Ve ne yapıyoruz? Bunu şöyle arkadaşın yanına alıyorum.
Ice tea olmasın.
Evet arkadaşlar, mutlu sona geldik. Anne nasıl gözüküyor?
Buraya.
Efsane görünüyor. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Harika.
Köprünün Ice tea görmedim hiç.
Chat izlemiş ki oğlum. Chat izlemiş videoyu.
Bakalım tadını beğenecek misin? Şunun görüntüsüne bakar mısınız ya?
Baba çok iyi ya.
Gerçekten muazzam gözüküyor.
Sen yaparsın, kötü mü olur, Allah'ım
Çok iyi oğlum ya.
<laughs>
Vay vay
korusun seni.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Çok başarılı görünüyor.
vay.
O zaman şimdi en sevdiğimiz zamana geldi.
Tadımı yapacağız.
Tadım yapacağız, bakalım nasıl olmuş.
Bakalım nasıl olmuş.
Hmm, çıtır çıtır zaten.
Hmm, harika. Peyniri de içeride bayağı akışkan ve erimiş. Eline sağlık.
Çok fena duruyor oğlum ya.
Ya her şeyi böyle közle buluşturduk. Özellikle patatesi ayrıca da, ayrıca tattık.
Efsane. Evet.
İnanılmaz lezzetliydi.
İnanılmaz lezzetli olmuş ve şu anda o kadar dürüm yedim. Bunun kadar daha lezzetli ve her şeyi kıvamında olanını hiç denk gelmedim. Ellerine sağlık.
Oğlun yaptı diye demiyorsun değil mi?
Hayır, hayır oğlum oldu, yaptığı için söylemiyorum.
Abla sen de oğlun diye abartıyorsun ha sen.
Ağladı ya, abartı ya, ağladı.
Gerçek bu.
Evet evet.
Yok kanka çok güzel gözüküyor amına koyayım
Ellerine sağlık oğlum, harika.
Afiyet
Harbiden güzel
ya.
olsun.
Ya oğlum ben
gözüküyor bu arada ya.
Ya, cheddar,
görüntüsünden elendim amına koyayım.
Çok güzel, efsane valla.
kaşar.
Her şeyi bütünleşmiş ve bir bomba gibi olmuş.
Bu peynir de çok güzel görünüyor.
Harika, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim anne. Sağ olasın. Sen de yardımcı oldun bana.
Ellerine sağlık.
Harika.
Abla övecek kelime kalmadı.
Estağfurullah, ne demek. Bu senin başarın. Ellerine, emeğine sağlık, nefis.
Abla ağlayacak ha birazdan.
Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Kanka bir kere o mangalda yapılan her şey güzel olur, anladın mı?
Çok başarılı ve çok lezzetli yaptı. Benim oğlum <laughs> yaptığı için söylemiyorum. Bir efsane, hak, hakikaten çok güzel.
Teşekkür ederim anne, sağ olasın. Arkadaşlar biz bunları yemeye devam edelim.
Hı hı.
Herkese afiyet olsun.
Afiyet.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Afiyet olsun abi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Wow, interesting.
Wow. Wow.
You can really dance.
Orkun Işıtmak videosu var dedin.